Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımla arkadaşım makyajımı belirliyor videosu çekeceğim. Şimdi o zaman videoya geçelim. Evet, ilk olarak arkadaşıma kapalı renk pudra mı açık renk pudra mı istediğini soracağım. Ona göre süreceğim. Evet arkadaşlar, arkadaşım açık renk pudrayı seçti. Şimdi açık rengi süreceğim. Açık renk benim için de daha iyi oldu. Kapalı rengi sevmiyorum. Ben bunu sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımdan allık seçmesini isteyeceğim. Pembe allık mı? Yani açık renkli allık mı? Yoksa böyle kapalı renk bir allık mı seçecek? Hemen ben sorup geliyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşımın tercihi belli oldu. Kahverengi allığı seçti. Onu sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımdan şunu soracağım. Sıvı olan aydınlatacağım mı istiyorsun yoksa kalıp aydınlatacağım mı? O zaman gelelim. Buğlem'in tercihi kalıp renk aydınlatıcı oldu. Sürüyorum. Benim için sıvı da fark etmezdi. Kalıp daha iyi oldu hatta. Evet, bunu kullanmadıklarımı, bunu da kullandıklarımı ekliyorum. Şimdi diğerine geçelim. Evet, şimdi böyle beyaz far mı ister yoksa kahverengi mi pembe mi? 3 seçenek sunacağım bu sefer. Evet, Buğlem kahverengi farı seçti. O zaman geçelim. Evet, Buğlem'in süreceği ton şu ton. Süreceği tonu seçeceğim. O zaman geçelim. Kahverengi far biraz garip geldi galiba. O zaman Buğlem'e diğer soruyu sormaya geçelim. Yine gözden devam etmek istiyorum. Eyeliner mı çekeyim, rimel mi süreyim? O zaman sorayım. O biraz ne bileyim beni zorlayacakmış gibi geliyor. Eyeliner'ı seçip çekeceğimden hiç eminim değilim. Kesin zorlayacak. Ben dikkatli bir şekilde çekmeye çalışıp geliyorum.
Eyeliner o kadar zorladı ki arkadaşlar. Buralarım kapkara oldu resmen. Sonucu bu. Şuralara nokta çekerek buldum. O zaman diğer şeyi soralım. Gerçekten o kadar zorladı ki. Önünde ikinci eyeliner çekiyorum da ikisi de çok zorladı. Genelde çok kullanmadım makyajlarımda. Şimdi yine gözle ilgili bir şey sormayı planlıyorum. Kaşlarla ilgili soracağım. Kaş kalemi mi yapayım yoksa kaş tarağı mı? O zaman sorayım. Evet arkadaşlar, arkadaşım şu ikisini sormuştu. Bunu seçti. Kaş tarağıyla kaşlarımı tarayacağım şimdi. Evet, şimdi ruj süreceğim. Şu dört rujdan birini kırmızı, kahverengi, kapalı pembe, bordo. O zaman sorayım. Evet arkadaşlar, arkadaşım şu dördünden pembe olanı seçti, kapalı pembeyi. Onu sürüp geliyorum. Bu da çok az. Evet arkadaşlar, makyajımı yaptım. Dudağım böyle oldu. Biraz fazla sürmüş olabilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü YouTube videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.